Asma serdim sicime de sızı girdi içime. Asma serdim sicime de sızı girdi içime. Yar üstüme ya sevmiş de gidiyor o gücüme. Yar üstüme ya sevdi de gidiyor bak gücüme.
İki yük odun ettim de ikisi de yaşıdı. Dün geceki yastığımda kapındaki taşıdı.
Peşten balın karadan da bakma öyle aradan. Peşten balın karadan da ne bakıyorsun aradan? Sana bir çift sözüm var da şimdi değil sonradan. Sana bir çift sözüm var o şimdi değil sonradan.
İlistir'de tuz olsam da evde bekar kız olsam. İlistir'de tuz olsam, evde bekar kız olsam. Yar kapıdan geçerken de evde yalnız olsam. Yar kapıdan geçerken de evde yalnız olsam.
Peşten ballı nasılsın da kara gözlüm nasılsın? Peşten ballı nasılsın da kara gözlüm nasılsın? Bu bana ettiklerinde gazeteye yazılsın. Bu senin ettiklerinde gazeteye yazılsın.
İneklerim alacada salıverdim kıraca. İneklerim alacada salıverdim kıraca. Göz gördü gönül sevdi de varsın olsun karaca. Göz gördü gönül sevdi de varsın olsun karaca.
Sevgili dostlar, Giresun'da yaşayan insan hazinesi var. Derviş Bey o kadar güzel eserler yapıyor ki seramiklere adeta ruhunu işliyor. İşte bugün onun hikayesini ondan dinleyeceğiz. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Derviş Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ya öncelikle bey kelimesini kaldıralım ya. Bey kelimesini biraz...
Direkt derviş mi diyelim?
Derviş dersen o daha çok mutlu ediyor beni.
Olur, tamam, derviş diyelim o zaman.
Ayakları yerden kesilmiş bir ressamdım.
Kendime çok güveniyordum. Ta ki Van Gogh'un bir portresini görünceye kadar. O portreyi gördüm. Bunu yapan ressamsa ben neyim? Ben ressamsam bu adam ne ya dedim. Ve elimdeki kağıdı, kalemi, boyaları hepsini attım. Ve uzun bir küskünlük başladı ya. Ve ben o zaman sanatın bir felsefe olduğunu gördüm. <laughs> Bir arkadaş bir resim yapmış, altına Picasso Hatice yazmış. <laughs> Güldüm ya. Ya dedim Hatice, sen niye Picasso Hatice yazıyorsun ya? Şayet Picasso hayatta olsaydı Hatice Picasso yazar mıydı?
Yani bir ressama bir eserinin fiyatını, bir değerini biçmek zordur ama mesela biri gelip almak istese ne kadar şu arkadaki eserler?
Ya şimdi 16-17 yaşlarında genç bir kardeşimiz geldi. Elinde çalışmamı aldı. Ama öyle hassas bir şekilde tutuyordu ki sanki yeni doğmuş bir çocuğunu tutar gibi. Ya dedi aslında ben bunun fiyatını bile sormaya utanırım. Ama şayet bir gün param olursa bunlardan birisini anneme hediye olarak almayı çok isterdim dedi. Dedim cebinde 15 lira var mı dedim. Var dedi. Verdim 15 lirayı bana, verdi. Al bu senin olsun dedim. Benim için önemli olan o 15 lira, aslında 15 lira da almayacaktım ondan. Ama o zaman kendini kötü hissedecekti.
Vermiş ol, evet, kötü
Ya 15 lira, onun için ben burada
Bunun fiyatı yok, bunun bir değeri var. O değeri de siz belirliyorsunuz anladığım kadarıyla.
onu ben belirliyorum. Yani insanların hani mutlaka bir gün, yani günü gelecek, hepimiz hakka yürüyeceğiz.
Bedenimiz toprak olacak.
Olacak. Benim için fiyatlarından daha ziyade arkamda bıraktığım insanların bunu sahiplenip sahiplenemeyeceği.
Bırakacağın bir derya aslında Derviş Hocam ve yani burada saatlerce sohbet edip konuşabiliriz. Ama Giresun'a gelmişken merkeze onu da görmeden gitmek olmaz dedik. Onun bu güzel sanatını seramiklere şu anda işliyor. Diyoruz ya, bir ressamın tuvali dünyada görebileceğiniz her şeydir. Her yere o sanatını koyabilir. Yeter ki görmek istesin. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ olun.